Arabi Hutbe-i Şamiye'nin zeylinin kısa bir tercümesi. Hutbe-i Şamiye'nin Arabi zeylinde gayet latif bir temsille imandan gelen manevi ve kırılmaz bir kahramanlık gösteriyor. Bu meselemiz münasebetiyle bir hülasasını beyan ediyoruz. Hürriyetin başında Sultan Reşad'ın Rumeli'ye seyahati münasebetiyle Vilayat-ı Şarkiye namına ben de refakat ettim. Şimendiferimizde iki mektepli mütefennin arkadaşla bir mübahase oldu. Benden sual ettiler ki, hamiyeti diniye mi yoksa hamiyeti milliye mi daha kuvvetli, daha lazım? O zaman dedim, biz Müslümanlar indimizde ve yanımızda din ve milliyet bizzat müttehittir. İtibari, zahiri, arızi bir ayrılık var. Belki din, milliyetin hayatı ve ruhudur. İkisine birbirinden ayrı ve farklı bakıldığı zaman, hamiyeti diniye avam ve havassa şamil oluyor. Hamiyeti milliye, yüzden birisine yani menafi şahsiyesini millete feda edene has kalır. Öyleyse hukuk-u umumi içinde hamiyeti diniye esas olmalı. Hamiyeti milliye ona hadim ve kuvvet ve kallası olmalı. Hususan biz şarklılar, garplılar gibi değiliz. İçimizde kalplere hakim hissi dinidir. Kader-i ezeli ekser enbiyayı şarkta göndermesi işaret ediyor ki, yalnız hissi dini şarkı uyandırır, terakkiye sevk eder. Asr-ı saadet ve tabi'in bunun bir bürhan-ı katisidir. Ey bu hamiyeti diniye ve milliyeden hangisine daha ziyade ehemmiyet vermek lazım geldiğini soran, bu şimendifer denilen medrese-i seyyarede ders arkadaşlarım. Ve şimdi zamanın şimendiferinde istikbal tarafına bizimle beraber giden bütün mektepliler. Size de derim ki, hamiyeti diniye ve İslamiyet milliyeti, Türk ve Arap içinde tamamıyla mezcolmuş ve kabili tefrik olamaz bir hale gelmiş. Hamiyeti İslamiye en kuvvetli ve metin ve arştan gelmiş bir zinciri nuranidir. Kırılmaz ve kopmaz bir urvetül vüskadır. Tahrip edilmez, mağlup olmaz bir kutsi kaladır dediğim vakit, o iki münevver mektep muallimleri bana dediler. Delilin nedir? Bu büyük davaya büyük bir hüccet ve gayet kuvvetli bir delil lazım. Delil nedir? Birden şimendiferimiz tünelden çıktı. Biz de başımızı çıkardık, pencereden baktık. 6 yaşına girmemiş bir çocuğu şimendiferin tam geçeceği yolun yanında durmuş gördük.
O iki muallim arkadaşlarıma dedim. İşte bu çocuk lisanı haliyle sualimize tam cevap veriyor. Benim bedelime o masum çocuk bu seyyar medresemizde üstadımız olsun, işte lisanı hali bu gelecek hakikati der. Bakınız bu Dabbetül Arz dehşetli hücum ve gürültüsü ve bağırmasıyla ve tünel deliğinden çıkıp hücum ettiği dakikada geçeceği yolda 1 metre yakınlıkta o çocuk duruyor. O Dabbetül Arz tehdidiyle ve hücumunun tahakkümüyle bağırarak tehdit ediyor, bana rast gelenlerin vay haline dediği halde o masum yolunda duruyor. Mükemmel bir hürriyet ve harika bir cesaret ve kahramanlıkla beş para onun tehdidine ehemmiyet vermiyor. Bu Dabbetül Arz'ın hücumunu istihfaf ediyor ve kahramancıklığıyla diyor: Ey şimendifer, sen rahat ve gök gürültüsü gibi bağırmanla beni korkutamazsın. Sebat ve metanetinin lisanı haliyle güya der: Ey şimendifer, sen bir nizamın esirisin. Senin gemin, senin dizginin, seni gezdirenin elindedir. Senin bana tecavüz etmen haddin değil. Beni istibdadın altına alamazsın. Haydi yolunda git. Kumandanının izniyle yolundan geç. İşte ey bu şimendiferdeki arkadaşlarım ve 50 sene sonra fenlere çalışan kardeşlerim. Bu masum çocuğun yerinde Rüstem-i İrani ve Herkül-ü Yunani o acip kahramanlıklarıyla beraber tayyi zaman ederek o çocuk yerinde burada bulunduklarını farz ediniz. Onların zamanında şimendifer olmadığı için elbette şimendiferin bir intizamla hareket ettiğine bir itikatları olmayacak. Birden bu tünel deliğinden başında ateş, nefesi gök gürültüsü gibi, gözlerinde elektrik berkleri olduğu halde birden çıkan şimendiferin dehşetli tehdit hücumuyla Rüstem ve Herkül tarafına koşmasına karşı o iki kahraman ne kadar korkacaklar, ne kadar kaçacaklar. O harika cesaretleriyle 1000 metreden fazla kaçacaklar. Bakınız nasıl bu Dabbetül Arz'ın tehdidine karşı hürriyetleri, cesaretleri mahvolur. Kaçmaktan başka çare bulamıyorlar. Çünkü onlar onun kumandanına ve intizamına itikad etmedikleri için muti bir merkep zannetmiyorlar. Belki gayet müthiş, parçalayıcı, vagon cesametinde 20 arslanı arkasına takmış bir nevi arslan tevehhüm ederler. Ey kardeşlerim ve ey 50 sene sonra bu sözleri işiten arkadaşlarım! İşte 6 yaşına girmeyen bu çocuğa o iki kahramandan ziyade cesaret ve hürriyet veren ve çok mertebe onların fevkinde bir emniyet ve korkmamak haletini veren, O masumun kalbinde hakikatin bir çekirdeği olan şimendiferin intizamına ve dizgini bir kumandanın elinde bulunduğuna ve cereyanı bir intizam altında ve birisi onu kendi hesabıyla gezdirmesine olan itikadı ve itminanı ve imanıdır. Ve o iki kahramanı gayet korkutan ve vicdanlarını vehme esir eden, onların onun kumandanını bilmemek ve intizamına inanmamak olan cahilane itikatsızlıklarıdır. Bu temsilde o masum çocuğun imanından gelen kahramanlık gibi, 1000 senede İslam taifelerinin birkaç aşiretinin, Türk ve Türkleşmiş milletin kalbinde yerleşen iman ve itikat cihetiyle, ruh-i zeminde 100 mislinden ziyade devletlere, milletlere karşı imanından gelen bir kahramanlıkla, İslamiyet ve kemalat-ı maneviyenin bayrağını Asya ve Afrika'da ve yarı Avrupa'da gezdiren ve ölsem şehidim, öldürsem gaziyim deyip ölümü gülerek karşılamakla beraber, dünyadaki müteselsil düşman hadisatlara karşı da, hatta mikroptan kuyruklu yıldızlara kadar, beşerin külli istidadına karşı düşmanlık vaziyetini alan, o dehşetli şimendiferlerin tehditlerine karşı imanın kahramanlığıyla mukabele edip korkmayan, kaza ve kaderi ilahiye karşı imanın teslimiyetiyle korkmak, dehşet almak yerinde hikmet ve ibret ve bir nevi saadet-i dünyeviyi kazanan başta Türk ve Arap taifeleri ve bütün Müslüman kabileleri o masum çocuk gibi fevkalade bir manevi kahramanlık gösterdikleri gösteriyor ki, istikbalin hakimi mutlakı ahirette olduğu gibi dünyada da İslamiyet milliyetidir. O iki temsilde, o iki acip kahramanın pek acip korku ve telaşlarına ve elemlerine sebep, onların adem itikatları ve cehaletleri ve dalaletleri olduğu gibi, Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerle ispat ettiği bir hakikati ki, bu Risale'nin mukaddemesinde bir iki misali söylenmiş, mesele şudur ki, küfür ve dalalet, bütün kainatı ehli dalalete, binler müthiş düşmanlar taifeleri ve silsileleri gösteriyor. Kör kuvvet, serseri tesadüf, sağır tabiat elleriyle manzume-i şemsiyeden tut, ta kalpteki verem mikroplarına kadar binler taife düşmanlar biçare beşere hücum ettiklerini ve insanın cami mahiyeti ve külli istidadatı ve hadsiz ihtiyacatı ve nihayetsiz arzularına karşı mütemadiyen korku, elem, dehşet ve telaş vermesiyle küfür ve dalalet bir cehennem zakkumu olduğunu ve bu dünyada da sahibini bir cehennem içine koyduğunu, din ve imandan hariç binler fen ve terakkiyat-ı beşeriye o Rüstem ve Herkül'ün kahramanlıkları gibi beş para fayda vermediğini yalnız iptal his nevinden muvakkaten o elim korkuları hissetmemek için sefahet ve sarhoşlukta şırınga ediyor. İşte iman ve küfrün muvazenesi, ahirette cennet ve cehennem gibi meyveleri ve neticeleri verdiği gibi, dünyada da iman bir manevi cenneti temin ve ölümü bir terhis tezkeresine çevirmesini ve küfür dünyada dahi bir manevi cehennem ve hakiki saadet-i beşeriyi mahvetmesi ve ölümü bir idam ebedi mahiyetine getirmesini, kat'î ve his ve şuhuda istinad eden Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerini havale edip kısa kesiyoruz. Bu temsilin hakikatini görmek isterseniz, başınızı kaldırınız ve kainata bakınız. Ne kadar şimendifer misüllü, balon, otomobil, tayyare, berriye ve bahriye gemiler, karada, denizde, havada, kudret ezeliyenin nizam ve hikmetle halk ettiği yıldızların kürelerine ve kainat ecramına ve hadisatın silsilelerine ve müteselsil vakıatlarına bakınız. Hem alemi şehadette ve cismani kainatta bunların vücudu gibi, alemi ruhani ve maneviyatta kudret ezeliyenin daha acip müteselsil nazireleri var olduğunu aklı bulunan tasdik eder, gözü bulunan çoğunu görebilir. İşte kainat içinde maddi ve manevi bütün bu silsileler, imansız ehli dalaleti hücum ediyor, tehdit ediyor, korku veriyor, kuvve-i manevisini zir-ü zeber ediyor. Ehli imana değil tehdit ve korkutmak, belki sevinç ve saadet, ünsiyet ve ümit ve kuvvet veriyor. Çünkü ehli iman, imanla görüyor ki, o hadsiz silsileleri, maddi ve manevi şimendiferleri, seyyar kainatları, mükemmel intizam ve hikmet dairesinde birer vazifeye sevk eden bir sani hakim onları çalıştırıyor. Zerre miktar vazifelerinde şaşırmıyorlar, birbirine tecavüz edemiyorlar. Ve kainattaki kemal-i sanata ve tecelliyat-ı cemaliye mazhar olduklarını görüp, kuvve-i maneviyi tamamıyla eline verip, saadet ebediyenin bir numunesini iman gösteriyor. İşte ehli dalaletin imansızlıktan gelen dehşetli elemlerine ve korkularına karşı hiçbir şey, hiçbir fen, hiçbir terakkiyat-ı beşeriye buna karşı bir teselli veremez, kuvve-i manevi temin edemez, cesareti zir-ü zeber olur. Fakat muvakkat gaflet perde çeker, aldatır. Ehli iman, iman cihetiyle değil korkmak ve kuvve-i manevisi kırılmak. Belki o temsildeki masum çocuk gibi fevkalade bir kuvvet-i maneviye ve bir metanetle ve imandaki hakikatle onlara bakıyor. Bir sani hakimin hikmet dairesinde tedbir ve idaresini müşahede eder, evham ve korkulardan kurtulur.
Sani Hakim'in emri ve izni olmadan bu seyyar kainatlar hareket edemezler, ilişemezler deyip anlar. Kemal emniyetle hayatı dünyeviyesinde de derecesine göre saadete mazhar olur. Kimin kalbinde imandan ve dini haktan gelen bu hakikat çekirdeği vicdanında bulunmazsa ve nokta-i istinad olmazsa, bilbedahe temsildeki Rüstem ve Herkül'ün cesaretleri ve kahramanlıkları kırıldığı gibi onun cesareti ve kuvve-i maneviyesi müzmahil olur ve vicdanı tefessüh eder ve kainatın hadisatına esir olur. Her şeye karşı korkak bir dilenci hükmüne düşer. İmanın bu sırrı hakikatini ve dalaletin de bu dehşetli şakavet-i dünyevisini Risale-i Nur yüzer kat'i hüccetlerle ispat ettiğine binaen bu pek uzun hakikati kısa kesiyoruz. Acaba en ziyade kuvve-i maneviyeye ve teselliye ve metanete ihtiyacını hissetmiş bu asırdaki beşer, bu zamanda o kuvve-i maneviyeyi ve teselliyi ve saadeti temin eden ve İslamiyet ve imandaki nokta istinad olan hakaik-ı imaniyi bırakıp, garplılaşmak unvanıyla İslamiyet milliyetinden istifade yerine bütün bütün kuvve-i maneviyi kırıp ve teselliyi mahveden ve metanetini kıran dalalet ve sefahete ve yalancı politika ve siyasete dayanmak ne kadar maslahat-ı beşeriyeden ve menfaat-i insaniyeden uzak bir hareket olduğunu pek yakın bir zamanda intibaha gelmiş, başta İslam olarak beşer hissedecek, dünyanın ömrü kalmışsa Kur'an'ın hakaikine yapışacak. İşte sabık temsil gibi eski zamanda hürriyetin başında bazı dindar mebuslar eski Said'e dediler. Sen her cihette siyaseti dine şeriate alet ediyorsun ve dine hizmetkar yapıyorsun ve yalnız şeriat namına hürriyeti kabul ediyorsun ve meşrutiyeti de meşruiyet suretinde beğeniyorsun. Demek hürriyet ve meşrutiyet şeriatsiz olamaz. Bunun için seni de şeriat isteriz diyenler içine 31 Mart'ta dahil ettiler. Eski Said onlara demiş ki, evet, milleti İslamiye'nin sebebi saadeti yalnız ve yalnız hakaik-ı İslamiye ile olabilir. Ve hayatı içtimaiyesi ve saadet-i dünyeviyesi şeriat-ı İslamiye ile olabilir. Yoksa adalet mahvolur, emniyet zir-ü zeber olur, ahlaksızlık, pis hasletler galebe eder. İş, yalancıların, dalkavukların elinde kalır. Size bu hakikati ispat edecek binler hüccetten bir küçük numune olarak bu hikayeyi nazarı dikkatinize gösteriyorum.
Bir zaman bir adam bir sahrada, bedeviler içinde, ehli hakikat bir zatın evine misafir olur. Bakıyor ki onlar mallarının muhafazasına ehemmiyet vermiyorlar. Hatta ev sahibi evinin köşesinde paraları oralarda açıkta bırakmış. Misafirhane sahibine dedi, hırsızlıktan korkmuyor musunuz? Böyle malınızı köşeye atmışsınız. Hane sahibi dedi, bizde hırsızlık olmaz. Misafir dedi, biz paralarımızı kasalarımıza koyduğumuz ve kilitlediğimiz halde çok defalar hırsızlık oluyor. Hane sahibi demiş, biz emri ilahi namına ve adalet-i şer'i hesabına hırsızın elini kesiyoruz. Misafir dedi, öyleyse çoğunuzun bir eli olmamak lazım gelir. Hane sahibi dedi, ben 50 yaşına girdim, bütün ömrümde bir tek el kesildiğini gördüm. Misafir taaccüp etti. Dedi ki, memleketimizde her gün 50 adamı hırsızlık ettikleri için hapse sokuyoruz. Sizin buradaki adaletinizin %1'i kadar tesir olmuyor. Hane sahibi dedi, siz büyük bir hakikatten ve acip ve kuvvetli bir sırdan gaflet etmişsiniz, terk etmişsiniz. Onun için adaletin hakikatini kaybediyorsunuz. Maslahat-ı beşeriye yerine adalet perdesi altında garazlar, zalimane ve tarafkirane cereyanlar müdahale eder, hükümlerin tesirini kırar. O hakikatin sırrı budur. Bizde bir hırsız elini başkasının malına uzattığı dakikada haddi şer'inin icrasını tahattür eder. Arş-ı ilahiden nazil olan emir hatırına gelir. İmanın hassası ile, kalbin kulağıyla, kelam ezeliden gelen ve hırsız elinin idamına hükmeden "Es-sâriku ve's-sârikatu faqta'u eydiyehuma" ayetini hissedip işitir gibi iman ve itikadı heyecana ve hissiyat-ı ulviyesi harekete gelir. Ruhun etrafından, vicdanın derin yerlerinden o sirkat meyelanına hücum gibi bir haleti ruhi hasıl olur. Nefis ve hevesten gelen meyelan parçalanır, çekilir. Gitgide o meyelan bütün bütün kesilir. Çünkü yalnız vehim ve fikir değil, belki manevi kuvveleri, akıl, kalp ve vicdan birden o hisse, o hevese hücum eder. Haddi şer'iyi tahattur ile ulvi zecir ve vicdani bir yasakçı o hissin karşısına çıkar, susturur. Evet, iman kalpte, kafada daimi bir manevi yasakçı bıraktığından fena meyelanlar histen nefisten çıktıkça yasaktır der, tard eder, kaçırır.
Evet, insanın fiilleri kalbin hissin temayülatından çıkar. O temayülat, ruhun ihtisasatından ve ihtiyacatından gelir. Ruh ise iman nuruyla harekete gelir. Hayır ise yapar, şer ise kendini çekmeye çalışır. Daha kör hisler onu yanlış yola sevk edip mağlup etmez. Elhasıl, had ve ceza, emri ilahi ve adalet-i Rabbaniye namına icra edildiği vakit, hem ruh, hem akıl, hem vicdan, hem insaniyetin mahiyetindeki latifeleri müteessir ve alakadar olurlar. İşte bu mana içindir ki, 50 senede bir ceza sizin her gün müteaddit hapsinizden ziyade bize fayda veriyor. Sizin adalet namı altındaki cezalarınız yalnız vehminizi müteessir eder. Çünkü biriniz hırsızlığa niyet ettiği vakit, millet, vatan maslahatı ve menfaati hesabına cezaya çarpılmak vehmi gelir. Yahut insanlar eğer bilseler ona fena nazarla bakarlar. Eğer aleyhinde tebeyyün etse, hükümet de onu hapsetmek ihtimali hatırına geliyor. O vakit yalnız kuvve-i vahimesi cüz'i bir teessür hisseder. Halbuki nefis ve hissinden çıkan, hususan ihtiyacı da varsa kuvvetli bir meylan galebe eder. Daha o fenalıktan vazgeçmek için o cezanız fayda vermiyor. Hem de emri ilahiyle olmadığından o cezalar da adalet değil. Abdestsiz, kıblesiz namaz kılmak gibi battal olur, bozulur. Demek hakiki adalet ve tesirli ceza odur ki Allah'ın emri namıyla olsun. Yoksa tesiri 100'den bire iner. İşte bu cüz'i sirkat meselesine sair külli ve şumullü ahkam-ı ilahiye kıyas edilsin. Ta anlaşılsın ki saadet-i beşeriye dünyada adaletli olabilir. Adalet ise doğrudan doğruya Kur'an'ın gösterdiği yolla olabilir. Hikayenin hulasası bitti. Eğer beşer çabuk aklını başına alıp adalet-i ilahiye namına ve hakaik-ı İslamiye dairesinde mahkemeler açmazsa, maddi ve manevi kıyametler başlarına kopacak, anarşilere, Yecüc ve Mecüclere teslim-i silah edecekler diye kalbe ihtar edildi. İşte bu hikayeyi o zamandaki bazı dindar mebuslara eski Said söylemiş ve iki defa tab edilen Arabi Hutbe-i Şamiye'nin zeylinde 45 sene evvel yazılmış. Haşiye: Hutbe-i Şamiye namında matbu Arabi Risale'yi, Arabi bilmediğimiz için üstadımızdan rica ettik ki bize bir iki gün ders ver. Birkaç gün zarfında söylediği dersin takririni kaleme aldık. Üstadımız ders verdiği vakit bazı cümlelerini zihnimizde tam yerleştirmek için tekrar ederdi.
Ahirdeki temsil ve hikayeyi izahlı bulduğumuzdan, en evvel onları üniversitelerin ve dindar mebusların nazarlarına göstermemizin sebebi, üstadımız derse başladığı vakit, eski zamanda Şimendifer'de mektepli o iki muallim yerine sizleri ve bana şeriat hakkında sual soran 45-50 sene evvelki mebuslar yerine şimdiki hakiki dindar mebusları kabul ve tasavvur ediyorum ve öylece konuşuyorum dediği için biz de ehli marif ve dindar mebuslara berai malumat bu dersimizi gösteriyoruz. Sonra isterlerse Hutbe-i Şamiye'den bütün dersimizi göstereceğiz. Münasip görülse neşir de edeceğiz. Alem-i İslam'daki siyaset-i İslamiye dair üstadımızdan bir ders almak isterdik. Halbuki 35 seneden beri siyaseti terk ettiğinden eski Said'in siyaset-i İslamiye temas eden bu Hutbe-i Şamiye tercümesi eski Said hesabına bir derstir. Tahiri, Zübeyir, Bayram, Ceylan, Sungur, Abdullah, Ziya, Sadık, Salih, Hüsnü, Hamza. Şimdi bu hikayeyle evvelki temsil, o zamandan ziyade tam bu zamanın dersi olmasından berai malumat, hakiki dindar mebusların nazarına medar ibret için gösteriyoruz. Said Nursi.